Merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Şenüsal. Biltim'de CAD/CAM danışman olarak görev almaktayım. Bugünkü konumuz Multi-Axis Roughing operasyonu. Bu operasyon arkadaşlar 5 eksen simultane şeklinde kaba boşaltma işlemleri yapmanızı sağlayan bir operasyon çeşidimiz. Bugünkü konumuz bu operasyon. Şimdi arkadaşlar benimle beraber Create Operation kısmından Mill Multi-Axis operasyon tipini seçiyorsunuz ve ilk sembollerden olan şu sembole üzerine beklerseniz ikon olarak gözükecektir. Multi-Axis Roughing operasyonu seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben önceden bir tane takım oluşturdum. Workpiece'de seçiyorum. Kaba işlem yapacağım, önemli değil. Mill Multi-Axis Roughing operasyonu seçtim. OK diyorum. Gördüğünüz gibi yeni NX arayüzü beni karşılıyor. Şimdi arkadaşlar ilk başta tabii geometriyi doğru tanımladım mı onu kontrol ediyorum. Daha sonra ise bu geometriye uygun kütük geometrisini doğru tanımladım mı onları kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi her şey tamam. Şimdi bu operasyonda gayet basit ve sade bir operasyon arkadaşlar. İki tane metodumuz var. Sürücü geometri seçiyorsunuz arkadaşlar. Sürücü geometriyi iki şekilde seçebiliyorsunuz. Geç, sürücü geometri seçtikten sonra iki tane metodumuz var. Hatta üç tane metodumuz var. İlk önce Drive floor yani zemin geometri seçiyorsunuz. Yani taban. Böyle formlu bir yüzeylerde formlu tabanı seçebilirsiniz arkadaşlar. Seçiyorum. Şuradaki formlu yüzeyi seçtim. Daha sonra bakın formlu yüzeyi seçtikten sonra formlu yüzeye belirli bir stokla verebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada bizim işlem metotlarımız var. Bunlar ne? Derinlik metotları. Şimdi arkadaşlar İngilizce olarak çevirisi söyleyeyim. Offset from floor. Bu da diyor ki biz şimdi yukarıda seçtiğimiz ikonda, yani şu ikonda seçtiğimiz floor'dan kütük geometrisine göre floor'da seçilen formu bozmayacak şekilde arkadaşlar yukarıya doğru işlem yapıyor. Ve bu sayede formlu yüzey tamamıyla tabanına göre bir pas oluşturuyor arkadaşlar. Bir de offset from ceiling var. Bakın offset from ceiling'de yeni bir ikon geliyor arkadaşlar. Specify drive ceiling. Ceiling dediğiniz zaman arkadaşlar tavan diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Tavan. Tavan yüzeyi. Burada da şu gördüğünüz blank geometrisinin üst yüzeyi, bakın şöyle seçeyim. Bu üst yüzeye göre bir takım yolu oluşturuyor arkadaşlar. Yani sizin oluşturduğunuz blank geometrisinin ya da parça geometrisinin bu şekilde formunda bir üst taban yüzeyi varsa bu taban yüzeyinden tabana göre offsetleyerek işlem yapıyor. Bir de diğer bir seçenek interpolate between ceiling and floor diye bir seçenek var arkadaşlar. Bu da şöyle tavan ve taban geometrilerini birbirlerine doğru yakınsayarak kademelendirerek, yani tabanda ve tabanda birbirine göre geometrileri yakınsayarak işlem yapıyor arkadaşlar. Tabi burada da yine aynı şekilde tavanı seçmek zorundasınız. Şimdi ilk başta sadece taban geometrisini seçerek, yani sadece seçtiğimiz taban geometrisine göre bir işlem yapalım. Diğer seçeneklere dikkat edelim. Onları da inceleyelim. Arkadaşlar, belirli bir range depth per cut seçebiliyorsunuz. Buradaki standart zaten cavity mill'den de bilebileceğiniz bütün standart CAM operasyonlarındaki ayar. Bottom up cutting arkadaşlar. Bottom up cutting ise bizim adaptive milling operasyonunda bir önceki videolarda anlatmıştım adaptive milling operasyonunda. Duvar geometrilerindeki aradaki kademelendirmeyi yapıyorsunuz arkadaşlar. Eğik yüzeylerde eğer bir duvar geometrisi varsa orada kaba işlemler basamaklı şekilde oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Cut type var. Arkadaşlar, burada iki tane gördüğünüz gibi paso tipimiz var. Bu paso tipler biraz adaptif milling zaten bir önceki videolarda YouTube'da bakarsanız görebilirsiniz. Adaptif milling operasyonu ben anlattım. Orada yapılan operasyon tipindeki operasyon tipinde oluşturulan pasoya göre aynısını oluşturuyor. Ya da flow part, bildiğiniz her zamanki bildiğiniz flow part, diğer operasyonlarda bildiğiniz flow part'a göre kaba boşaltma işlemi yapıyor arkadaşlar 5 eksen simültane. Bir diğer kısım arkadaşlar, bakın görüyorsunuz metot olarak da zig ve zigzag olarak da burada seçebiliyorsunuz. Tabi bunlar adaptif milling olunca da değişiklik göstermiyor. Burada da kendiniz paso tipini, cut pattern'ini değiştirebiliyorsunuz. Biz şimdi flow part yapıp zigzag yapalım arkadaşlar. Çok fazla kalkmasın. Şimdi step over kısmı var arkadaşlar. Yana kaymalar. Yana kaymaları zaten biliyorsunuz. Pasoyu yana kaydırarak işlem yapıyorsunuz. Yani belirli bir kademeyle yana kaydırarak işlemler yapıyorsunuz. Mesela ben burada takım çapının %60'a kadar yana kayarak işlem yapmasını söylemişim. Geri kalan kısımlar zaten geometri kısımlar arkadaşlar. Zaten daha da ayrıntılı bilgileri biz bir eğitimlerimizde direkt burada firmamızda veriyoruz. Diğer seçenekler zaten normal ayarlarımız, collision ayarlarımız, eksen ayarlarımız. Gördüğünüz gibi burada eksen falan ayarlamanıza gerek yok arkadaşlar. Kendisi otomatik parça geometrisine göre takım eksenini belirtiyor zaten simultane operasyon ilerleme hızları, miktarları zaten biliyorsunuz. Strateji kısımlarında ayarlarımız var. Bunlar normalde standart bildiğiniz bir ayarlarımız. Diğer ayarlar non-cutting unsurlarımız arkadaşlar yine aynı şekilde standart, gayet gördüğünüz gibi sade, basit, hızlı bir operasyon. O ayarlarımızı tamamladık. Bakalım nasıl bir takım yolu oluşturacak görelim. Generate diyorum.
Bakalım. Bakın arkadaşlar, takım yolunu çok ters bir yerde oluşturdu. Burada oluşturmasının sebebi ise arkadaşlar şuradaki ayara değinmemiz lazım. Bakın şimdi nasıl bir takım yolu oluşturmuş görelim. Zaten 5 eksen bir işlem olduğunuzu buradan da anlarsınız. Bakın formlu yüzeyde hiç kalkmadan simultane işlem yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tabii bizim istediğimiz bu değil. Şimdi bunu nasıl düzelteceğiz? Sizin de başınıza gelebilir. Şimdi onu gösterelim. Şimdi arkadaşlar burada floor seçtik ya. Floor seçtiğimiz zaman bu floor seçeneğinin altında bir de flip material diye bir seçenek var. Görüyor musunuz? Şurada. Burada ise sizin aslında bir nevi takım ekseninin yönünü belirtiyorsunuz arkadaşlar. Burada takım ekseninin ben yukarı doğru bakmasını istiyorum ve yukarı doğru bir işlem yapmasını, boşaltmasını istiyorum. Generate dediğim anda bakın artık tanımlanan kütük geometrisine göre yukarı doğru offsetleyip yukarı doğru bir takım yolu oluşturacak. Bakın gördüğünüz gibi yukarı doğru bir takım yolu oluşturdu. Şimdi takım yollarının görünümlerine bakalım. Her bir kademeye bakalım. Hiç kademe göstermiyor galiba. Şöyle hemen göstereyim. Bakın fark ettiyseniz takım yollarını tabandaki formlu yüzeyi takip edecek şekilde bir işlem yapıyor arkadaşlar. Bakın tabandaki formlu yüzeyi takip edecek şekilde yukarı doğru işlem yapıyor. Şimdi ben bu yöntemi değiştirirsem eğer. Tam tabanı seçtik. Bunu zaten seçeceğiz. Ama dedim ki ben bir de sadece tabana göre seçeyim. Yani şuradaki taban geometrisine göre bir takım yolu oluşturayım istiyorum. Bakalım burada nasıl bir formlu bir yapı oluşturacak, ona bakacağız. Şimdi generate diyorum. Bakın arkadaşlar bu sefer de takım yolunu yukarıdaki taban yüzeyine göre işlem yaptı. Yani yukarıdaki şu taban yüzeyini takip edecek şekilde işlem yaptı. Tabi burada ikisinin farkını da anlamakta zorlanıyorsanız en açıklayıcı burada şöyle oluyor. Interpolate kısmı daha açıklayıcı oluyor. Çünkü hem tabandan hem tabandan birbirlerine yakınsayarak, yani buradaki formlu yapıyı koruyarak takım yolu oluşturduğu için bu şekilde anlaşılması daha kolay oluyor arkadaşlar. Şimdi bu yöntemi de göstereyim. Bakın takım yollarının her biri kademe kademe, bakalım, kademe kademe farklılaşıyor arkadaşlar. Tabanda taban yüzeyini takip edecek şekilde, tavanda ise bakın tavanda ise yukarıdaki şu yüzey formunu takip edecek şekilde 5 eksen bir kaba boşaltma işlemi yapıyor arkadaşlar. Bakalım nasıl bir işlem yapıyormuş. Talaşını da görelim. İşlemleri de görelim. Bakalım hızlıca işlemi yapsın.
Bakın gördüğünüz gibi olabildiğince talaş bırakmamaya çalışıyor. Yukarıdan tavandan tavana kadar işlem yaptı. Bakın gördüğünüz gibi bunlar hepsi 5 eksen olarak gerçekleşiyor arkadaşlar. Bütün eksenler çalışıyor. Hızlı şekilde boşaltıyor. Ve 5 eksen kaba bir operasyon gerçekleştiriyor arkadaşlar. Görüldüğü gibi hızlı bir şekilde bu formlu yapıyı 5 eksen simültane tezgahınız varsa hızlı bir şekilde kaba operasyonda işlem yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Benim bugün anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.